Barış 28 Haziran 2007 gecesi Bodrum'da Torba Kavşağı'nda feci bir trafik kazası geçirdi. O gece doğum gününden sadece bir gün önceydi. Doğum gününü kutlamaya hazırlanıyordu. Barış o arabada şoför değildi. Ön yolcu koltuğunda oturuyordu. Araçta toplam 3 kişi vardı. Barış Akarsu, Zeynep Koçak ve Ayça Turan. Kaza yapmadan sadece saatler önce bir hayranı tarafından kaydedilen son görüntüleri ortaya çıkmıştı. Bu onun ve arkadaşlarının hayattayken kaydedilen son anlarıydı.
Bodrum'dayız. Çok sevindik.
Nasıl, iyisiniz? İyiyiz hamdolsun. Yok, gidiyor musunuz? Yok, biz buradayız şimdi.
Geldiniz, yeni geldiniz.
Yüzü her zamanki gibi gülüyordu, neşe doluydu. Torba kavşağına geldiklerinde İzmir'den Bodrum'a doğru seyir halinde olan Halil İbrahim Çetin'in kullandığı